Bugün Sayın Genel Başkan İzmit Belediyesi'ni ziyaret etti ve belediyecilikte çığır açtıklarını söyledi. Evet, çığır açtılar. Açtıkları çığır, laf belediyeciliğinin çığırı, şov belediyeciliğinin çığırı. Bir tane iş göremezsiniz. Daha önceki dönemlerde yapılmış olan işlerin açılış törenlerine katıldıklarını görürsünüz. Örneğin İstanbul'da ilçe belediyelerinin yaptığı hizmetlerin Büyükşehir Belediyesi'nce sahiplendiğini görürsünüz. Evet, bu bir yeni çığır. Hizmet intihali çığırı. Hizmet aşırması çığırı. Aynı şeyi Kocaeli'nde de görürsünüz. Bizim hasta nakil ambulanslarımızı vatandaşa göndeririz. Onların filmini çeker, paylaşırlar, hizmet ürettik derler. Evet, bu belediyecilikte bir çığır. Trajikomik bir çığır. Neyin çığırı? Hizmet aşırma çığırı, hizmet etmeme çığırı, reklam yapma çığırı.